Arkadaşlar gelmiş olduğumuz adreste vitra gömme rezervuar parçaları var.
Daha çok kazanırsın. Dürüst.
Bu ürün, bu ürün iki yıllık bir ürün. Yani bir sorun problemi yok. Tek problemi contası. Contayla kabarmalar mevcut. Ürünün temizliğini yaptıktan sonra yeni contayı takarsak bu ürün sıfır gibi olacak. Yani dört dörtlük çalışacak. Şimdi bu ürünü temizleyip yeni parçaları takalım. Yani yeni derken eski parçaları contanın üzerine takalım. Başlayalım. Arkadaşlar uygulamanın sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi conta balon yapmış. Vitra'nın contaları silikon olduğu için balon yapar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bu contalar artık e, kullanılmayacak durumda. E, iki senelikte bir aslında iş takım bu ama iki sene içinde Vitra silikon contası balon yapmış. Bunu ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde atıyoruz. Ürünleri komple temizledikten sonra, contasını değiştirdikten sonra bu ürün bildiğiniz sıfır ürüne dönüşüyor. Yeni olmasından da ürünü. İçinde temizliğini yaptık. Şimdi bunun montajını yapıp kullanıma sunalım.